Dertlerimi yaza yaza gül tükendi, ben tükendim. Yıllar yılı vurdum saza, tel tükendi, ben tükendim. Oy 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 oy. Tel tükendi, ben tükendim oy oy. Rararım darım dararım. Takıldım bir boş hayale, sevmekten düştüm bu derde. Bahçemde lale menekşe yok.
Aziz Bey.
Evet. Hemen geliyorum. De haydi hadi hadi. Bütün pütürge bize dua etsin bak ha. Ha kahraman maşallah deyin. Hadi hadi hadi. Hadi hadi ana gel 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 gel. Reyhan annem misin dur. Anne hadi. Reyhan, Reyhan. Hadi. De Allah'a emanet. Kuşlarım size emanet ha.
Ya Aziz bir taksi tutsaydık.
Ya ne gerek var abim boş ver. Hadi.
Ya
Hadi. Böyle iyidir, böyle iyidir hadi.
Ya bir taksi tut neyse. Hadi.
Gerek yok hadi.
Of of.